Verilen olaylar ve sonuçta oluşan yapı birimi ile ilgili hangi yorumun yapılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, polimer yapımında kullanılacak bir birimin oluşum basamakları gösterilmiştir. Şemaya baktığımızda ilk olarak organik baz ile şekerin birleştiği görülmüştür. Bildiğiniz gibi organik bazlar beş karbonlu şekerler ile birleşmeyerek ilk olarak nükleozit adı verilen yapıyı oluşturur. Bu sırada su açığa çıkar ve bu bağın adı arkadaşlar glikozit bağı olacaktır. Bu yapıya nükleozit denir. Nükleozit ise bir fosfatla birleşerek, ki bu sırada yine su açığa çıkacaktır. Bağımızın adı arkadaşlar ester bağıdır. Sonuçta oluşan bu yapıya ise nükleotit adı verilir. Buna göre birinci aşamada, yani şeker ile bazın birleşmesi sırasında glikozit bağı kurulur ve oluşan yapıya nükleozit denir ifadesi doğrudur. Üretilen yapısal birim bir deoksiribonükleotit ise yapımına katıldığı makromolekül üç boyutlu yapısını kazandığında üç tane nükleotit ile bağ kurmuş olacaktır ifadesi de doğru olacaktır arkadaşlar. Bir D N A molekülü bildiğiniz gibi çift zincirlidir. D N A molekülü üretildiği zaman bir nükleotit arkadaşlar karşısındaki nükleotitle, altındaki nükleotitle ve üstündeki nükleotit olmak üzere bir, iki ve üç nükleotitle bağ kurmuş olacaktır. Hem bir hem ikinci aşamada su açığa çıkar. Arkadaşlar, şeker baza bağlanırken ve şeker fosfata bağlanırken su molekülü açığa çıkmaktadır. İkinci aşama sonucunda oluşan molekül guanin nükleotit ise D N A yapısına katılması için deoksiriboz şekeriyle bağ kurmuş olmalıdır ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar, D N A'nın yapısına katılan nükleotitlerde bazların birleşmiş olduğu şeker deoksiriboz şeker olmalıdır. Buna göre sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. D N A molekülünün eşlenmesinde kullanılacak bir nükleotit çeşidinde verilen moleküllerden hangilerinin kesinlikle bulunduğu istenmektedir. Arkadaşlar, D N A'nın dört çeşit nükleotidi vardır.
Bu nükleotitlerde şeker olarak deoksiriboz, bir fosfat molekülü ve baz olarak adenin, guanin, sitozin veya timin bulunabilir. Dolayısıyla bu nükleotitlerde kesinlikle fosfat ve deoksiriboz şeker bulunmalıdır. Deoksiriboz şeker pentoz şekeridir, fosfat fosforik asittir. Ancak pürin bazı yani adenin veya guanin bulunmak zorunda değildir. Örneğin adenin guanin yerine sitozin olabilir. Veya timin bulunmak zorunda değildir arkadaşlar. Timin yerine guanin bulunabilir. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır. D N A polimeraz enzimi ile ilgili olarak hangi açıklamanın yanlış olduğu istenmektedir? A seçeneğinde verilen hem prokaryot hem ökaryot hücrelerde görev yapar ifadesi doğrudur arkadaşlar. D N A polimeraz replikasyon sürecinde D N A zincirlerinin karşısına uygun nükleotitleri getirmektedir. Dolayısıyla D N A replikasyonu prokaryot ve ökaryot canlılarda olduğuna göre bu enzim her iki canlı grubunda da bulunmakta ve görev yapmaktadır. Replikasyon sırasında D N A zincirinde meydana gelen hataların onarılmasına rol oynar ifadesi de doğru verilmiştir. Arkadaşlar D N A polimeraz replikasyon sırasında nükleotitlerin uç uca eklenmesine görev aldığı gibi replikasyon sonrasında replikasyon zincirlerinde meydana gelen hata varsa bunların onarımını da sağlamaktadır. Replikasyon sırasında adenin karşısına timini, guanin karşısına sitozin nükleotidini ekler ifadesi doğrudur. Arkadaşlar bu sırada fosfodiester bağı kuracaktır. Nükleotitleri uç uca ekleyecektir. Nükleotitler arasındaki zayıf hidrojen bağlarını kopararak D N A'nın iki zincirini birbirinden ayıran arkadaşlar polimeraz değil helikaz enzimidir. D seçeneği yanlış verilmiştir. Protein sentezine arkadaşlar görev yapmaz ifadesi de doğru bir ifadedir. Protein sentezi sürecinde amino asitler arasında bağ kuran bir enzim gibi davranan R R N A'dır. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Verilen T R N A molekülleriyle ilgili hangi ifadelerin doğru olduğu istenmektedir?
Arkadaşlar protein sentezinde görev yapan üç farklı T R N A molekülü ve antikodonları gösterilmiştir. Buna göre üç T R N A molekülünde de hem pürinli hem pirimidinli nükleotitler bulunur ifadesi doğrudur. R N A'daki pürin nükleotitler adenin ve guanin, pirimidin nükleotitler sitozin ve urasildir. Baktığımız zaman birinci T R N A'da hem pürin hem pirimidin, ikinci T R N A'da hem pürin hem pirimidin, üçüncü T R N A'da hem pürin hem pirimidin nükleotitler bulunmaktadır. T R N A bir başlama kodonu tarafından şifrelenen amino asiti ribozoma taşır ifadesi yanlıştır. Arkadaşlar m R N A'daki başlama kodonu A U G'dir. m R N A'nın başlama kodonuna karşılık gelen antikodon ise urasil, adenin, sitozindir ve taşıdığı amino asit metionin amino asitidir. Dolayısıyla başlama kodonunun şifrelediği amino asit arkadaşlar taşıyan T R N A urasil, adenin, sitozin olacaktır. İkinci öncülümüz yanlıştır. T R N A iki ve T R N A üç aynı amino asit çeşidini ribozoma taşıyabilir ifadesi de doğru verilmiştir. Arkadaşlar farklı antikodonlu T R N A'lar aynı amino asiti taşıyabilmektedir. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Genetik ıslah çalışmalarıyla ilgili hangi ifadelerin söylenebileceği istenmektedir? Arkadaşlar bu çalışmayla istenilen gen kombinasyonlarına sahip, yeni ve üstün özelliklere sahip olan, olumsuz niteliklerden arındırılmış bireyler elde edilmesi hedeflenmektedir. Buna göre genetik ıslah ile elde edilen canlılar her zaman olumsuz çevre koşullarına karşı yüksek düzeyde dirençli bireylerden oluşur ifadesi arkadaşlar söylenemez. Çünkü bu durum genetik ıslah çalışmalarının bir hedefidir. Bu çalışma sonucunda her zaman bu özelliklere sahip bireyler oluşması gözlenmemektedir. Genetik ıslah çalışmaları için en temel koşul yeterli genetik çeşitliliğin bulunmasıdır ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar ıslahın koşulu çeşitliliktir. Yani farklı özelliklere sahip, farklı gen kombinasyonlarına sahip bireyler bulunmalıdır ki bu bireyler arasında yeni özelliklere sahip daha dirençli bireyler elde edilebilmiş olsun.
Gen teknolojisi kullanılarak bir türe ait bireylere farklı türlere ait bire, belirli özellikleri kodlayan genlerin nakledilmesiyle daha üstün özelliklere sahip yeni kombinasyonlar oluşturulabilir ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar bu sayede bir canlıya ait özellik bir başka canlıya ait özellikle birleştirilir. Bu esnada arkadaşlar gen nakli yapılmaktadır. Genlerin nakledilmesiyle canlılar gen nakledilen canlıya ait özelliğe sahip olmuş olabilirler. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. R N A çeşitleriyle ilgili hangisinin söylenemeyeceği istenmektedir. A seçeneğinde verilen m R N A'lar protein sentezi için gerekli olan genetik bilgi ribozomlara taşıyan aracı moleküllerdir ifadesi doğrudur. Arkadaşlar m R N A, D N A'nın ilgili gen bölgesinden aldığı protein sentez çeşidiyle ilgili bilgiyi ribozoma taşımaktadır. T R N A'lar protein sentezi için gerekli olan amino asitleri sitoplazmadan ribozoma taşır ifadesi doğru verilmiştir. Taşıyıcı R N A denilen T R N A'lar arkadaşlar sitoplazmadaki amino asitleriyle birleşir ve bu amino asitleri protein sentezi sırasında ribozom organeline taşır. m R N A hücrede en çok bulunan R N A çeşididir ifadesi ise yanlış olacaktır. Arkadaşlar hücrede bulunan R N A çeşitlerinin miktarları şu şekilde düş olmalıdır. En fazla R R N A, sonra T R N A, en az ise arkadaşlar m R N A bulunmalıdır. Diğer seçeneklere baktığımızda ribozomal R N A proteinle birlikte ribozomun yapısına katılır ifadesi doğrudur arkadaşlar. R R N A ile protein birleşerek ribozom alt birimleri yani ribozom organeli oluşmaktadır. İşlevsel durumdayken T R N A ve R R N A zincirlerinin yapısında hidrojen bağı bulunur ifadesi de doğru verilmiştir arkadaşlar. R N A çeşitlerinden T R N A ve R R N A'da hidrojen bağı varken m R N A'da arkadaşlar hidrojen bağı bulunmamaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır.
Mutasyon oluşmasına rağmen iki D N A bölgesi kullanılarak sentezlenen polipeptit çeşidinin değişmemesinin hangisiyle açıklanabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, D N A'nın protein sentezine şifre veren gen bölgesinde mutasyon olduğu, ancak buna rağmen sentezlenen polipeptit çeşidinin değişmediği ifade edilmiş ve bizden bunun nedeni istenmiştir. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, D N A'nın ilgili nükleotitleri karşısına ilk olarak m R N A sentezlenmekte. m R N A'ların üçlü nükleotit dediğimiz kodonların karşısına uygun antikodonlu T R N A'lar amino asit getirmektedir. Aynı amino asit farklı antikodonlu T R N A'lar tarafından da taşınabilmektedir. Yani verilen D N A molekülünde sitozin, adenin, timin ile guanin, timin, timin kodonları mutasyona uğramadan önce ve mutasyona uğradıktan sonra aynı amino asiti şifrelemek durumundaysa bu durum polipeptit çeşidini değiştirmeyecektir. Böyle bir olay arkadaşlar yaşanabilmektedir. Çünkü aynı amino asit farklı antikodonlu T R N A'lar, farklı kodonlar, dolayısıyla farklı D N A kodonları tarafından da şifrelenebilir. Seçeneklere baktığımızda polipeptit sentezinin aynı ribozomda gerçekleşmesi olayın nedenini açıklamamaktadır. Ribozom sadece olayın gerçekleştiği yerdir, çeşidi etki etmez. Sentez sırasında aynı T R N A çeşitleri amino asit taşımışsa arkadaşlar istenilen sonuç oluşmayacaktır. Polipeptit sentezinde aynı çeşit amino asitler farklı sayıda kullanılmışsa bu proteinler arkadaşlar aynı proteinler olmayacaktır. Ancak aynı amino asitlerin farklı kodonlar ile şifrelenmesi oluşan iki polipeptidin de aynı olmasına neden olmuştur. Yani mutasyondan önceki dizilim ile mutasyondan sonraki dizilim sonrasında oluşan m R N A'ların karşısına hep aynı amino asitler getirilmiş. Bu nedenle üretilen polipeptit çeşidi değişmemiştir. Sentez sırasında aynı sayıda peptit bağı kurulması proteinlerin yapısının aynı olduğunu kanıtlamaz. Sorumuzun doğru yanıtı Bir mRNA üzerinde bulunan kodonlar için hangi açıklamaların doğru olduğu istenmektedir? Arkadaşlar, mRNA üzerindeki üçlü nükleotitlere kodon denilir. mRNA'ların başlangıcında A U G denilen bir kodon bulunur. Sonu ise arkadaşlar U A A veya U A G veya U G A denilen bitiş kodonlarından herhangi biriyle bitecektir. Aralarda da arkadaşlar farklı kodon çeşitleri, örneğin U U U, A A A, G G C bulunabilir. Buna göre hepsi amino asit taşıyan bir tRNA ile bağlantı kuramaz ifadesi yanlış olacaktır. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bitiş kodonlarının karşısına gelecek antikodonlu tRNA'lar bulunmamaktadır. Dolayısıyla örneğin U A A'nın olsaydı antikodonu A U U, U A G'nin antikodonu A U C, U G A'nın antikodonu ise A C U olacaktı. Ancak böyle bir antikodon olmadığı için böyle bir antikodona sahip tRNA amino asit de taşımamaktadır. Dolayısıyla amino asit taşıyan tRNA'lar bitiş kodonu dışındaki kodonların karşısına gelen tRNA'lardır. Bu tRNA'ların da arkadaşlar amino asit taşıdığı ve her bir kodonun karşısına gelebilmesi muhtemeldir. Hepsinin yapısında üç farklı nükleotit kesin olarak bulunmayabilir arkadaşlar. Örneğin U U U, A A A şeklinde bir kodon olabilir. Ama kodonlar arkadaşlar üç nükleotitten, nükleotitler de birbirine fosfodiester bağlarıyla bağlandığı için üçüncü öncülümüz doğru olacaktır.